Burası Leo Ker'in deney yaptığı yer, sakin ol. Ne olacak şimdi, ne olacak, sakın korkma. Tamam korkmuyorum, açıyorum. Nasıl açacaksın? Aa, bu ne? Aa, burada, burada. Bakın burada. Dörde basacağım. Umarım dörttür, hadi. Basıyorum, basıyorum. Aa, bu ne? Lan, oha, makineden çıkıyor. Makineden çıktı, çıktı. Oha, bu ne? Bildiğiniz gibi önceki bölümde arkadaşlar Roblox kurucusunu görmüştük fakat bir anda Leo Ker'e dönüşmüştü. Ve ben de o an daha fazla dayanamayıp oyundan çıkmıştım. Sonrası sizlere sordum, sizce bir sonraki bölümde ne yapabilirim, nasıl intikam alabilirim diye. Ve bana çoğu kişi abi bu kadar korkak olma, oyuna gir illa bir şeyler yaparsın dedi. Oyunun ismi burada arkadaşlar, bana korkak diyenler kendileri girebilir yani, ben korkuyorum maalesef, ne yapayım abicim. Tamam, şimdi yeniden girdik oyuna arkadaşlar. Öncelikle bakalım bu ne, bu ne? Bir dakika, burası önceki bölümde yoktu ve burası oha Roblox ofisi gibi bir şey lan bu. Bakın burada Roblox logoları falan var. Bakın yemin bile edebilirim arkadaşlar ki zaten bakın şu an ekrana koyarım. Önceki videoda arkadaşlar burada başka bir bina vardı. Hatta bak şu an ekranda görüyorsunuz siz de. Böyle bir şey yoktu, bakın yemin bile edebilirim. Dur bakalım o zaman girelim şöyle bir. Oh, bu ne? Kapı kendiliğinden açılıyor. Bir dakika bir dakika, selamun aleyküm. Burası nere şimdi öncelikle? Burada Roblox'un logosu falan var. Bu o bir dakika, burada bir sürü bilgisayar var. Burası şu an ofis mantığında bir yer bu arada. Var ki zaten öyle abi. Burada ne? Aa, burada kameralar var. Kamera bir, kamera iki, kamera üç ve bunlara tıklanıyor. Bir dakika, tıklamayacağım. Şu an hiçbir şey tıklamayacağım. Buraya girdiğinde kimsenin haberi olmaması lazım. Bilgisayarlar falan var. Karşı tarafta bir şeyler var. Bak bu arada burada admin arena yazıyor. Yani kurucu arenası. Şöyle girelim bakalım bakalım burada kimler var? Burada neler var neler yok. Burada hiçbir şey yok. Lan lan lan. Bir dakika, Leo burada. Leo gerçek mi bu? Gerçek mi? Bir dakika, bilgisayar oyunu yok. Ayağa kalktı, ayağa kalktı. Welcome yazdı. Hoş geldin diyor. Follow me, beni takip et yazıyor. Nereye gidiyoruz? Oo, bu oda ne lan? Bir dakika bir dakika bir dakika. Oha, burası şu an sistem gibi bir şey galiba. Bu oda da ne dedim ona? Bir dakika cevap ver bakalım. Bu oda ne işe yarıyor? Oha, çok uzun bir şey yazdı. Bir dakika, bunu hemen bir çeviriye atacağım. Bu odada kal. Bu oda kırmızı olduğunda tehlike başlamıştır. Nasıl bu oda renk mi değiştiriyor derken lan mavi olmuş. Bir dakika, o zaman bu oda renk değiştiriyor. Bak beni takip ediyor hala. Ne peki ya bu oda? Bir dakika, burada işimize yarayan bir şey olabilir mi? Bakalım şöyle. R işareti var. Şöyle ışıklar mışıklar var. Burası büyük ihtimal arkadaşlar Leon'un hani sistem odası gibi bir şey. Admin odası yani kurucu odası gibi bir şey bu. Nereye gitti ya bu, nereye gitti? Bir dakika. Aha, burada yine bir şey almış. Ayrıca şu andan itibaren oyundan çıkamazsın. Bir dakika, nasıl çıkamam oğlum, nasıl çıkamam? Ah, basılmıyor, basılmıyor. Bakın şu an deli gibi tıklıyorum, deli gibi tıklıyorum. Çalışmıyor, çalışmıyor. Şu anda bizi oyuna hapsetti. Hayır ya, nasıl çıkacağım ya ben buradan? Yine İngilizce bir şey yazdı. Bu oyunu dikkatlice incele. Bu, sa bu saatten sonra seni kimse kurtaramayacak. Nasıl kurtaramayacak? Bak gidiyor, gidiyor. Nereye gitti, nereye gitti? Bakayım, bakayım, bakayım. Oh, kayboldu, gitti. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereye gitti? Oha, bir anda uçtu gitti. Ne oldu ya? Bir dakika, şu an ne yapıyor? Ne? Ne? Lan o da kırmızı oldu. Bir dakika, o da kırmızı oluyor. Renk değiştiriyor. Bir dakika, bir dakika. O da mı renk değiştiriyor? Bak şu an pembe renk şu anda. Pembe oldu, mavi oldu. Hatırlarsanız kırmızı olunca tehlikelisin gibi bir şey almıştı. Ne peki kırmızıda mı kaldı? Yo, mavi oldu. Bu kadar galiba. Harbiden şu an hiçbir şey olmuyor. Ne yapacağım ben, burada kaldım lan. Bu ne, kepenk çıkmış. Bir dakika, şu an buradan da çıkamıyorum arkadaşlar. Bakın buraya kepenk koymuşlar. Az önce burası kapalı değildi lan.
Lan bir dakika, Denzel. Aa, Denzel mi bu, gerçekten Denzel? Bir dakika bir dakika, hemen oyunda sesli sohbeti açacağım. Burada kaldım, yardım et bak, şu kepengi açabiliyorsan aç lütfen, orada bir düğme falan olmalı, yardım et Denzel. Aa, hareket ediyor, hadi lütfen bir şey olsun orada, lütfen açacak bir şey olsun. Aa, hareket ediyor, evet açılıyor. İşte bu, işte bu arkadaşlar, diyordum size bak, Denzel bizim tarafımızda şu an, Denzel beni seviyor diyordum size. Aha, aha bak burada kalmışsın yazıyor. Evet burada kaldım ya, konuş sen de artık ya. Sessiz ol diyor. Tamam sessizim, tamam sessizim ama demek istediğim şey burada olduğum bilinmiyor. Şu an sen gizlice mi geldin buraya? Nasıl geldin? Ayrıca benim burada mahsur kaldığımı nereden biliyordun? Leo Kere şu an burada değil. Nerede peki ya? Boş ver onu. Tamam tamam bak sana şunu diyeceğim. Az önce beni takip etme. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyor? Bura nere? Neresi bura? Burayı bilmiyorsun. Evet bilmiyorum da burası neresi? Bu arada arkadaşlar bakın tekrar diyorum, şu anda oyunda ses sohbeti açtığım için Denzel beni duyabiliyor. Burası Leo Kere'nin deney yaptığı yer. Sakin ol. Ne saçmalıyorsun oğlum? Burada ne? Burada mı deney yapıyor? Ne saçmalıyorsun ya? Ne olacak şimdi? Ne olacak? Sakın korkma. Tamam korkmuyorum. Açıyorum. Nasıl açacaksın? Aa, bu ne? Oha, koskocaman bir tünel var. Bir dakika bir dakika, beni takip et. Karanlık burası. Tamam tamam bir dakika, şu an nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz şu an ya? Arkadaşlar şu an yemin ederim nereye gittiğimizi bilmiyorum. Oğlum her videoda başka bir tünele giriyoruz yine. Böyle yer altında bir yerdeyiz bu arada fark ettiyseniz. Denzel'i takip ediyorum şu anda. Beni bir yere götürüyor. Leo Kere'nin deney yaptığı yer falan dedi. Yani burası bildiğin abi böyle hani çöle benziyor. Çöl gibi yerler görüyorsunuz. Kum var galiba yerde. Niye durdu bu arada? Bu durdu lan. Oyunun sesini kapat. Tamam tamam kapatıyorum. Zaten hiçbiri konuşmuyor biliyorsunuz. Oyunun sesi şöyle kapatalım. Tamam oyunun sesini kapattım, haberin olsun. Beni duyamayacaksın şimdi. Normalde de duyamıyorum. Konuşuyor musun ki? Sesin gelmiyor ki bana. Tamam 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 her şeyi tamam diyorum. Şu an bunu dinlemekten başka hiçbir seçeneğim yok benim ve galiba yaklaşıyoruz. Bir dakika, şurada ışık falan var, görüyor musunuz? Kendi sesini de kapat. Tamam bir dakika, tamam harbiden kapatıyorum şu anda. Şu anda kapattım, beni duyamıyor. Tamam yazacağım, bekle durun. Hemen şöyle sohbete tamam yazıyorum. Tamam yazdım. Çok riskli yazmış. Şu anda sadece arkadaşlar beni siz duyuyorsunuz. Korkuyorum diyor. Sen korkuyorsan ben nasıl korkmayayım? Dur gidiyoruz, eyvah. Vallahi gidiyoruz. Bir dakika. Burası açık. Burası açık. İşte burası. Bir dakika bakayım. Aa, burada. Burada. Bakın burada. Burada içeride yazdım. Arkadaşlar Leo burada. Demek ki buraya gitmiş az önce. Aha gidiyoruz. Gidiyoruz. Bir dakika. Takip ediyorum şu an Denzel'i. Denzel bizi görecek oğlum. Duymuyor ki beni de lan. Bir dakika Leo geldi. Eyvah eyvah. Şu anda fark edildik arkadaşlar. Welcome to control room. Kontrol odasına hoş geldin diyor. Bir dakika hoş buldum yazıyorum. Samet iki yüz yazdı. Samet iki yüz yazdı. Zıplıyor. Bir dakika bir şeyler oluyor. Şu anda ne oluyor? Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Nereye gidiyor? Denzel gidiyor. Bir dakika ben Leo'yu takip edeceğim. Bana ne Denzel'den? Gidiyor. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Döndü. Buraya döndü. Şuna bakın arkadaşlar. Burada kapsüller falan var bu arada. Bu nasıl bir oda ya? Eyvah eyvah döndü. Döndü. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Masaya döndü. Bu makinenin içine gidiyor. Eyvah bu ne? Giriyor, girdi. Girdi gitti, kayboldu. Bir dakika. Bir dakika. Buraya girmeyeceğim ben, girmeyeceğim, korkuyorum. Buraya girsek, buraya girsek ne var burada? Bak burada elektrik sesleri falan geliyor şu an. Eyvah. Ne oluyor? Ne oluyor? Ha Denzel, bir dakika, şu an oyun ayarlarına sesimi açacağım. Denzel gitti, başımız belaya girecek ne demek? Nereye gitti söyle bana. Bakmamız gereken bir yer var. Neresi var? Nereye gitti? Söyle bana bunu. Umarım sandığım şey değildir diyor, gidiyoruz. Eyvah, yine gidiyoruz bir yerlere. Dur bakalım, şu anda geri mi döneceğiz bu yolu? Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum. Bakın ama o makinenin içine girdi an kayboldu. Başka bir yere gitti ve nereye gittiğini Denzel de bilmiyor. Leo iki Era ile konuşma yapmıştım bir keresinde. Sesini duymuştum. Nasıldı peki ya sesi? Nasıldı söyler misin? Anlatamam diyor ya. Tamam sen tribini çekemem be. Nereye gidiyoruz şimdi bana bunu söyle. Yine buraya geldik bu arada. Demek ki burada şu an bir şeyi kontrol edeceğiz. Kapı. Evet kapı kapalı. Yine kapalı. Kıramaz mıyız burayı? Kırarız ya, kırarız ya. Kapı kapanmış. Ne yapacağız peki şu anda? Söyle bana bunu. iki nokta altı. Oo, camı kırdı. Camı kırdı. Oğlum sen manyak mısın? Ne yaptın? Cama kafa attın lan. Sonumuz geldi. Kırmızı ışık. Eyvah, burası kırmızı ışık olmuş. Bir dakika bir dakika. İçerisinde bir kırmızı. Evet arkadaşlar, kırmızı ışık. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Olayların bu kadar büyüyeceğini hiç tahmin etmemiştim. Ya bunları tahmin edemiyorsan niye bizi gittin o deney ofisine soktun? Sen ne benim bela mı arıyorsun ya? Önceki kurban burada geberdi. Kaçalım o zaman, burada kaçalım kaçalım. Ben burada bir saniye daha durmam. Bir saniye daha durmam. Sen ne bokuyorsan ya Denzel ya. Kameralara bakmamız lazım. Kameralara bakacağız diyorsun da kameralar karşı tarafta kaldı arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz bakın şuradaki yeşil ekranlar kameraydı. Nasıl çıkacağız peki? Yine kırdı camı. Orada işimize yarayacak bir şey olabilir. Ama bunlara basmak sakıncalı olabilir. Bak bunlar e, e, basmalı mıyız emin misin? Bas yazdı. Bir dakika arkadaşlar, o zaman kamera bir kaç, kaçıncıya basacağım? O deney odası kamera kaç oluyor? Söyle bana çabuk. İçinden ne gelirse. Abi bir dakika, şu anda kaça kadar var? birden sekize kadar var. dörde basacağım. Umarım dörttür hadi. Basıyorum. Basıyorum. Oh bu ne? Lan! Oha! Makineden çıkıyor. Makineden çıktı çıktı. Oha bu ne? Bir dakika bir dakika, oyuna döndüm. Denzel Denzel buldum buldum buldum. İlkten buldum. İlkten buldum. Acil beni takip et. Acil beni takip et. Gidiyoruz gidiyoruz. Gel gel gel, gidiyoruz. Bak yanlış görmediysem çıktı arkadaşlar. Siz de görmüşsünüzdür ama böyle görmüş olduğunuz bir, böyle değişik bir şekilde çıktı. Kırmızılaşmıştı makine. Umarım doğru görüntüdür. Acil yazıyor bu da. Evet evet şu an çok acil. Hadi bakalım burası işte, giriyoruz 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 giriyoruz. Ay merhaba. Oo çıkmış ve evet evet kırmızı makine olmuş. Leo Leo soru işareti attı. Ne alaka Leo? Who are you yazdı. Siz kimsiniz yazdı. Ne saçmalıyor bu Denzel, bizi tanımıyor mu? Ben Samet iki yüzüm dedim. Leave me alone, beni yalnız bırakın diyor. Lan gidiyor. Nereye gidiyor bu? Bir dakika, şu an bu bizi tanımıyor mu Denzel? Ne oluyor ya? Arkadaşlar şu an gidiyor. Lan gör bir dakika. Gitti, görünmez oldu. Oğlum bir bu, bu kadar hızlı gidemez. Burayı tüneli bitiremez. Denzel Denzel neredesin sen? Bir dakika, ne oldu şu an? Bu, bu makine ne işe yarıyordu? Söyle çabuk. Bu makine hafıza kaybına neden oluyor. Nasıl yani, şu an beyni mi sıfırlandı? O yüzden mi bizi tanımadı? P beş yüz yetmiş iki Era. Bu ne demek ya? Makinenin adı. O zaman bizi şu an tanımıyor mu yani? Sen ne saçmalamak saçmalıyorsun ya? Leo kendi tuzağına düştü. Arkadaşlar şu anda beyin sıfırlama, hafıza kaybına neden olan makineye kendisini soktu. Bu mal mı ya? Bir dakika, o zaman şu anda hafıza sıfırlandıysa bizim kim olduğumuzu tanımıyor, hatırlamıyor ve bu oyuna da yeni şeyler eklemiş. Şu an bunu çözelim, tamam mı? Oyunu inceleyelim. Mesela bakın arkadaşlar, buradaki oda ne acaba? Mesela buradaki odada inceleyebileceğimiz başka neler var? Makine bir anda kırmızıya dönüştü. Burada bir tane bak tövbe tövbe bir şeyler var. İlerideki odada nokta nokta nokta. Ne diyorsun ya, ileride oda mı var? Kurbanlarını topluyordu da. Ne kurbanı ya, neyden bahsediyorum? Bir dakika, ileride oda mı var? Burada hiçbir şey gözükmüyor ki. Sona geldik lan. Bir dakika, bu ne? Bir dakika, burada bir oda var. Burada bir oda var. Ne? Ceylin mi? Senin ne işin var burada?